T P S kapsamındaki belge türleri. Ticaret Bakanlığı İthalat İzin Belgesi, İhracat İzin Belgesi, Gözetim Belgesi, Korunma Önlemi Belgesi, Damping Sübvansiyon Belgesi, Tarife Kontenjanı Belgesi, Kayda Bağlı İthalat Belgesi, Tarım ve Orman Bakanlığı Kontrol Belgesi, Veteriner Sağlık Sertifikası, Bitki Sağlık Sertifikası, Gıda Uygunluk Belgesi, Analiz ve Muayene Belgesi, Sağlık Bakanlığı TİTCK Uygunluk Belgesi, Sağlık Kontrol Belgesi, Serbest Satış Sertifikası, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Atık İthalat İhracat İzni, Kimyasal Madde Uygunluk Belgesi, Çevre Uygunluk Belgesi, Geri Kazanım Bertaraf Belgeleri, T S E T S E Uygunluk Belgesi, tareks Uygunluk Yazısı, C Uygunluk Kontrolü, Standart Denetim Sonucu, E P D K Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Akaryakıt İthalat İzni, Enerji Ürünleri Uygunluk Belgesi, İçişleri Bakanlığı Emniyet Jandarma, Silah, Mühimmat, Patlayıcı İzin Belgeleri, Özel Güvenlik Ekipmanı İzinleri, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, Radyasyon, Nükleer Madde İzin Belgesi, Diğer kurumlar, Tekstil ve ayakkabı uygunluk belgeleri, Elektronik ürün uygunluk belgeleri, Oyuncak güvenliği belgeleri, Makine emniyeti belgeleri. T P S'te bu belgeler nasıl görünür? Her belge için T P S referans numarası oluşturulur. Bu numara gümrük beyannamesinde ilgili alana girilir. Gümrük İdaresi belgeyi elektronik ortamda kontrol eder. Önemli not: T P S kapsamındaki belgeler G T İ P'e göre değişiklik gösterebilir. Aynı ürün için birden fazla T P S belgesi gerekebilir.